Geleceğin teknolojileri ve Türkiye'nin bilimsel atılımlarını keşfetmeye hazır mısınız? Sağlıkta devrim yaratan araştırmalar, çevre dostu enerji projeleri, yapay zeka, savunma sanayi ve uzay keşiflerinde Türkiye'nin rolü hakkında ilgi çekici detayları öğrenmek için bu videoyu kaçırmayın. Türkiye, son yıllarda bilim ve teknoloji alanında önemli atılımlar gerçekleştirmiştir. Sağlık ve tıp alanında yapılan araştırmalar, özellikle kanser ve genetik çalışmalarda kaydedilen ilerlemelerle öne çıkmaktadır. Türkiye'deki üniversiteler ve araştırma merkezleri, yenilikçi tedavi yöntemleri ve tıbbi cihazlar geliştirme konusunda yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Bu çalışmalar, hem yerel hem de küresel sağlık sorunlarına çözüm üretmeyi hedeflemektedir. Çevre bilinci ve sürdürülebilirlik, Türkiye'deki bilimsel araştırmaların odak noktalarından biri haline gelmiştir. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, enerji verimliliği projeleri ve çevre dostu teknolojilerin geliştirilmesi konularında çeşitli projeler yürütülmektedir. Türkiye, güneş ve rüzgar enerjisi potansiyelini değerlendirme konusunda önemli adımlar atmaktadır. Bu alanda teknolojik yenilikler geliştirilmekte ve çeşitli enerji projeleri hayata geçirilmektedir. Yapay zeka ve dijital dönüşüm alanında da önemli gelişmelere sahne olan Türkiye, yerli ve milli yapay zeka projelerini çeşitli sektörlerde uygulamaktadır. Yapay zeka tabanlı yazılımlar, veri analitiği ve otomasyon sistemleri, Türkiye'nin dijital dönüşüm yolculuğunda önemli bir rol oynamaktadır. Savunma sanayi, Türkiye'nin teknoloji alanındaki en hızlı büyüyen sektörlerinden biri olarak öne çıkmaktadır. Yerli üretim insansız hava araçları ve silahlı insansız hava araçları teknolojileri, ulusal güvenlik ve savunma stratejilerinde büyük bir öneme sahiptir. Bu alandaki yerli üretimler, Türkiye'yi küresel savunma sanayi pazarında önemli bir oyuncu haline getirmiştir. Türkiye, uzay araştırmaları ve teknolojileri konusunda da önemli adımlar atmaktadır. Türkiye Uzay Ajansı, Milli Uzay Programı'nı hayata geçirme ve uzay keşfi alanında Türkiye'yi daha ileriye taşıma hedefiyle çalışmalar yürütmektedir. Bu kapsamda yerli ve milli uyduların geliştirilmesi, uzay görevleri ve uluslararası işbirlikleri gibi projeler üzerinde çalışılmaktadır. Teknoloji girişimleri ve startuplar, global pazarda da ses getirmektedir. Özellikle yazılım, fintech, biyoteknoloji ve e-ticaret alanlarındaki başarılı girişimler, uluslararası yatırımcıların da dikkatini çekmektedir. Türk teknoloji girişimleri, inovasyon ve yenilikçilik odaklı projeleriyle dünya genelinde önemli başarılara imza atmaktadır. Sağlık, çevre, yapay zeka, savunma sanayi ve uzay araştırmaları gibi çeşitli alanlarda yürütülen projeler, Türkiye'nin bilim ve teknoloji sahnesinde güçlü bir oyuncu olma hedefini desteklemektedir. Bu ilerlemeler, Türkiye'nin gelecekteki bilimsel ve teknolojik başarılara olan katkısını artırmaktadır.
ülkenin uluslararası arenadaki konumunu güçlendirmektedir. Sağlık ve tıp alanında yapılan çalışmalar, hastalıkların erken teşhisi ve tedavisinde önemli yenilikler sunmaktadır. Yenilikçi tıbbi cihazlar ve tedavi yöntemleri, hastaların yaşam kalitesini artırmaktadır. Ayrıca genetik araştırmalar, kalıtsal hastalıkların önlenmesi ve tedavisinde önemli bir rol oynamaktadır. Çevre projeleri, sürdürülebilir bir gelecek için büyük önem taşımaktadır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, karbon salınımını azaltmakta ve çevre dostu çözümler sunmaktadır. Güneş ve rüzgar enerjisi projeleri, enerji verimliliğini artırmakta ve enerji bağımsızlığı sağlamaktadır. Yapay zeka ve dijital dönüşüm projeleri, Türkiye'nin teknolojik ilerlemesinde büyük bir rol oynamaktadır. Yapay zeka tabanlı uygulamalar, çeşitli sektörlerde verimliliği artırmakta ve yenilikçi çözümler sunmaktadır. Veri analitiği ve otomasyon sistemleri, işletmelerin operasyonlarını daha etkin yönetmelerini sağlamaktadır. Savunma sanayi alanındaki gelişmeler, Türkiye'nin askeri gücünü ve teknolojik kapasitesini artırmaktadır. Yerli üretim insansız hava araçları ve silahlı insansız hava araçları, savunma stratejilerinde önemli bir yer tutmaktadır. Bu teknolojiler, ulusal güvenliği sağlama ve savunma sanayisinde bağımsız olma hedefini desteklemektedir. Uzay araştırmaları ve teknolojileri, Türkiye'nin uzay keşfi ve bilimsel araştırmalarda önemli bir oyuncu olma hedefini gerçekleştirmektedir. Türkiye Uzay Ajansı, yerli ve milli uyduların geliştirilmesi ve uzay görevleri konusunda çalışmalarını sürdürmektedir. Bu projeler, Türkiye'nin uzay teknolojileri alanında uluslararası işbirliklerini güçlendirmektedir. Teknoloji girişimleri ve startuplar, Türkiye'nin inovasyon ve girişimcilik ekosistemini canlandırmaktadır. Başarılı teknoloji girişimleri, global pazarda rekabet edebilmekte ve uluslararası yatırımcıların dikkatini çekmektedir. Yazılım, fintech, biyoteknoloji ve e-ticaret alanlarındaki girişimler, Türkiye'nin teknolojik yenilikçilik potansiyelini ortaya koymaktadır. Bu girişimler, inovasyon ve yenilikçilik odaklı projeleriyle dünya genelinde önemli başarılara imza atmaktadır. Sonuç olarak Türkiye, bilim ve teknoloji alanında önemli gelişmelere ve başarılara imza atmaktadır. Sağlık, çevre, yapay zeka, savunma sanayi ve uzay araştırmaları gibi çeşitli alanlarda yürütülen projeler, Türkiye'nin bilim ve teknoloji sahnesinde güçlü bir oyuncu olma hedefini desteklemektedir. Bu ilerlemeler, Türkiye'nin gelecekteki bilimsel ve teknolojik başarılara olan katkısını artırmakta ve ülkenin uluslararası arenadaki konumunu güçlendirmektedir.
Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Görüşlerinizi bizimle paylaşmak için yorumlarınızı bekliyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli, teşekkürler.